Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir Minecraft serisiyle birlikteyiz bugün. Evet, bugün Minecraft serisi çekeceğiz. İlk önce Minecraft serisi çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft'ı da yükledim. Yani güzel, Minecraft'ı seviyorum. Normalde Play Store'dan paralı ama ben Google'dan yükledim. O yüzden şimdi kutuyu açıyoruz. Lav çıktı. Evet, taş makinesi yapacağız ilk önce. Taş çıktı biraz da. Spawnlayıcı benim üstümde varmış. Onu bir atıvereyim ben. Neyse, üstünde kalsın. Spawnlayıcı var benim üstümde, olsun. Arkadaşlar şimdi e, şuraya bir dışarıya gibi bir yere bir taş makinesi yapalım. Düşmeyelim. Evet. Şunu şöyle yapacağız. Hı, tamam. Şunu da şöyle yapacağız. Camı falan eritir. Eritebilir daha doğrusu. Şöyle yapamaz mıyız? Heh, yaptık. Şöyle gidelim. Dışarıya yapmak istiyorum ben. Yer kaplamasını istemiyorum. Bunu da şöyle yapalım. Evet. Bir daha yapacak herhalde böyle. Uf, bunu kırmak da çok zahmetli ha. Patladı. Hı, şuraya yapıyoruz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Taş makinesini yapmak lazım. Şöyle hiç gerek yok. Ben şöyle yapıyorum. Yeter ya, yeter yeter. Ay, düşecektik az daha var ya. Ben korkarım bu gibi işlerden, düşmelerden. Evet. Atlayalım. Arkadaşlar olacak mı bakacağız. Bir deneyelim ilk önce. Lavı nereden vereceğiz? Lavı üstten vereceğiz herhalde. Suyu da alttan verirsek ne oldu? Oo, olmadı olmadı. Şey, lav al. Olmadı. Suyu eritmedi inşallah. Allah, su gitti. Olmadı. Maalesef hile kullanacağız. Yeniden bir su getireyim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Yaratıcı almıştım. Şimdi oldu herhalde. İnşallah olmuştur, ne diyelim. Lavı şuradan verelim. Suyu da şuradan verdik mi? İnşallah olur. Aha oldu. Vallahi da billahi de oldu. Şimdi ben bunu kırmak için bir tane sopaya ihtiyacım var. Benim sandığımda neler var? Bir bakalım, sandığa bakmadık. Bakmışız lan sandığa. Biz bunu kırsak gelmez ki. Allah Allah. Biz bunu kırsak gelmez ki. Tüh. Neyse artık taştan bir tane şey alıp geleceğiz, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte gene buluştuk. Alacağız taşımızı. Sık. Evet geldi bir daha. Of güzel oldu ama taş makinesi. Aldık mı? dört tane taş oldu. beş oldu. Bunlarla diğer adalara gideceğiz de dışarıda çok fena yağmur yağıyor nedense. Taş makinesi yapmazsak olmaz. Yani tam geliyor zaten, bana pek yaklaşmama gerek yok. Lav yakabilir beni. Boş kovamız da var. üç tane. Sıkıntı yok. Ya biraz toprak aldım. Biraz da odun aldım zaten. Telefonlara mesaj geldi. Bu kadar yeter mi? Bir deneyelim. Arkadaşlar size şuradan ne olduğunu da göstereyim. Hatta denemeyelim abi. Bunu diğer bölüme yapacağız arkadaşlar. Her şeyi diğer bölüme. Ne yapacağız? Sabırlı olacağız. Ha. Şunu da şuraya aşağıdan bir inelim. Burada ne var olduğunu ben size göstereceğim şimdi. Girdik ve bakın burada ne var. Burada alacağımız birkaç şey var. Takas edeceğiz. Takas ne veriyormuş? Bakalım. Hadi. Hı. Ee, on sekiz tane yüne bir tane zümrüt veriyor. iki tane zümrüte bir tane kırk veriyor. kırk şey veriyor. kırk şey veriyor. Tamam. Kolay gelsin kardeşim. Sana ne geliyor? Zaten ben sizden alacağım. Başka kimse almaz sizden. Başka bunda ne var? Bu ne?
Ee, seviye acemiymiş o. Ya bir tane zümrüte on tane şey veriyor. Tamam kardeşim. Sana da kolay gelsin. Şimdi sen gel versin. altı tane şeye, deriye. İnek derisi mi bilmiyorum. İnek derisi herhalde. Bir tane zümrüt veriyor. yedi tane zümrüte de bir tane şey falan veriyor. Oh, git. <laughs> Çok abi çok pahalı istiyorlar ha. Ben bunları nasıl bulacağım acaba? Bu da aynı. Bunda farklı. İki tane kaldı. Hadi. Kardeşim sen takas etmiyor musun hadi? Kardeşim takas. Lan takas. Heh, takas et benimle. Ha. Tamam, ne istersin? Takas yirmi dört. Şey yirmi dört tane kağıda bir tane zümrüt. yedi tane zümrüte bir tane normal kağıt veriyor. Çok saçma da neyse. Bunlar da iyice saçmalamaya başladılar. Hadi. Heh. Başka. on beş tane. Ha bunu, bunları alabiliriz. Tamam, biz bunları böyle gidebiliriz. Sen ne veriyorsun babuş? Ha, dört tane tavşan etine bir tane zümrüt veriyor. Bir tane zümrüte de bir tane çorba alırız. Tamam, güzel. Buralarda da böyleydi.
Bunun benim her
Evet arkadaşlar, daha yeni dediğim geldi. Ve videoya devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Ne oldu lan burada? Çıkamıyor mu? Ha dur o zaman. Dur. Şunu alalım. Ver onu bana. Şunu şöyle yapacağız o zaman. Dur. Oraya koyamam mı? Koydum mu? Koyamadım. Koyayım. Koy. Koy. Koyamıyorum ya. Evet. Koyabildim mi? Eh. Yok, koyamadım. Ha, neden koyamıyorum ben? İyice saçmaladım ha. Denk getiriyorum da koyamıyorum. Bir de bu çıktı başımıza. Şu camı kır hele. Cama bir geçeyim ben. Ay. Ay az daha düşürecektik ha. Allah Allah. Koyamadıydım, şimdi koyuyorum. Var ne yapacağız arkadaşlar? Şu taşı şöyle yapacağız, dur. Şuraya taş koyacağız. Hı, tamam. Oldu. Yürü gidelim şimdi. Oradan zıplayarak çıkacağız. Hadi. Evet, çıktı. dokuz tane taşımız var. Evet arkadaşlar, bölümde böyleydi. Ee, gördüğünüz e, taş makinesi yaptık işte. Aşağıyı size gösterdim. Sandıklara baktık. Bir de yatağımız var. Ona baktık. Hadi bakalım, bay bay. Görüşmek üzere, bay bay.